İlim Yayma Cemiyeti 1951 yılında 68 kişi tarafından kuruldu. Milli ve manevi değerleri geleceğe taşımayı amaçlayan cemiyet 60. yılını kutluyor. İstanbul Sazendelerinin konseriyle başlayan programa Bakanlar İsmet Yılmaz, Veysel Eroğlu, Ömer Dinçer ve Hayati Yazıcı da katıldı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da bir kutlama mesajı gönderdi.
Teslim edilmiş vaziyette.
Başbakan Erdoğan mesajında İlim Yayma Cemiyeti bizim neslimiz başta olmak üzere geniş bir kitlenin eğitiminde milli ve manevi değerlere daha güçlü şekilde sahip çıkmasında fedakarane bir sorumluluk yüklendi dedi. Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, sivil toplum kuruluşlarının ülkeleri ileri taşıdığına vurgu yaptı.
Güçlü, kendine güvenen devletler kendi sivil toplumuyla barışıktır ve toplumsal kurumlarıyla rekabete girişmezler. Onları devlet için bir tehdit olarak da algılamazlar. Aksine onlara pek çok kolaylık tanır ve destekler.
Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu da Türkiye'de barajlar, göletler yapmak kolay. Esas olan insana yatırım yapmaktır diye konuştu.
Madem ki Türkiye için büyük hedefimiz var. Ben de şuna inanıyorum ki büyük hedefleri olmayan milletler tarih sahnesinden silinmeye mahkumdur. Dolayısıyla bizim de büyük hedefimiz var. Bu asır bizim asrımız olacaktır. Ben buna inanıyorum. Yürekten inanıyorum.
Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer de İlim Yayma Cemiyeti'nin faaliyetlerine dikkat çekti ve teşekkür etti.
İnsanlığın geleceğinin adalet, barış, eşitlik, hukukun üstünlüğü, ahlaki değerlere bağlılık, çalışkanlık, iyilik gibi değerler üzerinde yükseleceği anlaşılmıştır.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı ise eğitimin önemini anlattı.
Ele aldığı meseleyi ilim ve hakikat aşkıyla derinlemesine araştıran, elde ettiği bilgiyi medeni cesaretiyle ifade eden hakikat ehli gençler yetiştirmeyi arzu ediyoruz.
60. yıl kutlamaları kapsamında Allah'ın adıyla 60 Besmele sergisi de açıldı.